Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlem eyyühel aziz, merayı tecavüz eden koyun sürüsünü çevirtmek için çobanın attığı taşlara musab olan bir koyun, lisan-ı haliyle biz çobanın emri altındayız, o bizden daha ziyade faydemizi düşünür, madem onun rızası yoktur dönelim diye kendisi döner, sürü de döner. Ey nefis, sen o koyundan fazla asi ve dal değilsin. Kaderden sana atılan bir musibet taşına maruz kaldığın zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun söyle ve merci hakikiye dön, imana gel, mükedder olma, o seni senden daha ziyade düşünür.
Evet, bir de oku orayı. Baksana.
İlem eyyühel aziz, merayı tecavüz eden koyun sürüsünü çevirtmek için çobanın attığı taşlara musab olan bir koyun, lisanı haliyle biz çobanın emri altındayız. O bizden daha ziyade faydemizi düşünür. Madem onun rızası yoktur dönelim diye kendisi döner, sürü de döner. Ey nefis, sen o koyundan fazla asi ve dal değilsin. Kaderden sana atılan bir musibet taşına maruz kaldığın zaman inna lillahi.
Buradaki ölçü bak, kaderden atılan musibet taşları. Bu taşları tezekkür ve tefekkür ederken müminin derin bir düşünce ile bu meseleyi aleminde masaya yatırması lazım. Yani bir bela, bir musibet sana isabet aldığı zaman hiç başkasını itham etme. Hani eskiden beri bir tabir var. Ayağın taşa değerse kalbini yokla. Bu çok önemli bir düstur. Yani şöyle, bu bela, bu musibet, bu fitne niye bana isabet aldı? Acaba ben hangi fiilimle kadere fetva verdirdim? Bunun ciddi murakabesini, muhasebesini yapmak lazım.
Din teklif ve imtihandır. Hakikat noktasında bakınca, değil mi? Cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil. Elbette hayat-ı bakiyi kazanma noktasından kaderin taşlarına biz ala küllal, bunun istisnası yok. Hepimiz kaderin taşlarına ne olacağız? Maruz olacağız. O maruzlukta her müminin kendi iç dünyasını ciddi bir manada murakabe etmesi lazım. Kur'an'da açık ayet var bak. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Sizi bak biraz korku ile, biraz açlıkla, biraz maldan ve semarattan azaltmakla imtihan edeceğiz. Ayetin başında ne geliyor? Korku. İşte tarih boyunca bak firavunlar, deccallar, zalimler, değil mi? Tebaları nasıl korkutmuşlar, kelleleri nasıl uçurtmuşlar yani. Ya, olmuş mu? Açlık, kıtlık olmuş mu? Olmuş. Allah seni malla, seni parayla, seni servetle, seni evlatla, seni makamla, seni fakirlikle, seni hastalıkla imtihan eder mi? Eder. Bunların hepsi hakikat noktasında imtihan kağıdı. İmtihan kağıdı. Cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil. Ala küllü hal imtihan olacağız. Bu işin istisnası yok. Bak. Hatta işte en büyük belalar, en büyük imtihanlar önce kime gelmiş? Peygamberlere. İman motor gücü gibidir. Bisikletin arkasına ne vurabilirsin? Bir sepet. Ama tır var. Bak, tır. İman büyüdükçe mükellefiyet artar, imtihan da şiddetlenir. Şimdi bu noktaya nazardan insanın iç murakabesinde bunu böyle nasıl önce algılaması lazım? Para, makam, varlık, devlet, servet, hastalık, çoluk, ana, baba, kardeş, bunların hepsi soru kağıdı. Allah bizi anamızla, babamızla, kardeşimizle, parayla, varlıkla, devlette, servette, fukaralıkla, meşakkatle, sıkıntılı imtihan eder, eder. Bu sünnetullah kanunu. Hiçbir insanın soru kağıdı diğerinin aynı değildir. O bir.
Herkesin istidat ve kabiliyetine matuf bir imtihanı var mı? Var. Olacak mı? Olacak yani. Bunu tezekkür edip, bunlar soru kağıdı. Yani bir talebenin soru kağıdını yakmak, ortadan kaldırmak lüksü yoktur. Talebe soru kağıdını önüne alacak, usul usul dolduracak. Bu. İlla imtihan olacak mı? Olacak. Her zaman varlık değil, yoklukla, fukaralıkla, hastalıkla, anne ile, baba ile, eşle, aşla, işle imtihanımız var mı? Var. Her zaman var yani. Ha. Şimdi bu imtihanlardan şimdi Peygamberimiz ikaz ediyor. Şimdi Allah'ın ve Resulullah'ın hakkından sonra en büyük hak anne ve babanın hakkıdır. Bak. Anne ve babanın imtihanı çok çetin. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Peygamberimiz buyuruyor ki ya, annesine babasına ihanet eden, tezif eden, ondan hukukunu zayi eden evladın diğer bütün günahlar ahirete tehir edilir. Ama anne ve baba hukukuna riayet etmeyenlerin dünyada iken belası verilir. Dünyada. Ahirete bırakmıyor. Ahirette de var da. Yani annesinin babasının hukukuna tecavüz edenin diyor Peygamberimiz, Allah onun dünyada belasını vermeden ölmez. Şimdi bu bir ölçü. Yani dolayısıyla insanın şu noktada önemli. İnsanın en zaaf noktası en ziyade imtihan olunan cihetidir, cephesidir. Bu noktada unutulmaması lazım. Yani insanda kuvveler var. Kuvve-i şehviye var, kuvve-i gadabiye var, kuvve-i akliye var, kuvve-i rububiyet var, kuvve-i istiklaliyet var, kuvve-i ferdiyet var. Bu kuvvelerden senin fıtratında hangisi en zayıf ise şeytan o noktadan seni tahrik eder, nefis o şeytan o noktadan seni yere çalabilir. Burada dikkat lazım. Yani bu bir sünnetullah kanunu. İpi gerdiğiniz zaman ip nereden kopar? En hassas noktasından kopar. Senin fıtratındaki en hassas nokta senin en ziyade imtihan olunduğun noktadır. Dikkat lazım. Dolayısıyla imtihana maruz muyuz? Maruz. İmtihanlardan muhafaza etmek için üç kelime çok önemli. Sabır, şükür ve tahammül.
Allah tahammül katsayımızı arttırsın.
Amin.
Sabır ve şükür. Sabır diyor dinin yarısıdır. Peygamberimiz sabır dinin yarısıdır. Sabır, şükür ve tahammül. Allah'a teslim olduğumuz zaman teslimiyet firdevsi bir nedir? Firdevsi bir cennet gibidir. İlla olacak yani. Yani liyakat tescili. Yani liyakat tescili. Yani. Şimdi tabii musibetler ikidir. Yani belalar ikidir. Asıl musibet dine gelen musibettir. Allah dine gelen musibetten hepimizi muhafaza etsin.
Amin.
Ya bak. Ya, dine gelen musibet. Şimdi bir adam namazını kılmıyor, İslam'ı yaşamıyor, orucunu tutmuyor, Allah'ın emirlerine karşı lakat ve laubali ise bak o iş dünyasını çürütmüş, bitirmiş. Belki tefessüh etmiş gitmiş. Dine gelmeyen musibetler, bakın, dine gelmeyen musibetler tasaffi içindir, teraki içindir, tekamül içindir. Bu nokta çok önemli bak. Yani musibetler hakikat noktasında dini olmayan musibetler insanı helak etmek için gelmez. Arındırmak için gelir, safileştirmek için gelir. Çiğliğini izale etmek için, kıvama getirmek için gelir. Bu cihette o musibete hakikat noktasında musibet denilmez. Yani bizi Allah'a yaklaştıran her şey, mahiyeti ve hakikati ne olursa hakikat noktasında o güzeldir. Onun için mesela tokatlar da ikiye ayrılır. Biri şefkat tokatıdır. Biri de kahr tokatıdır. Şefkat tokatı uyandırmak içindir. İkaz etmek içindir. Yanlış gidiyorsun bak. Efendim, yaş tahtaya ayağını bastın, tahta kırılır, paramparça olabilirsin. Şefkat tokatlarının da tabakatı vardır. Bak. Nedir onun tabakatı? Şefkat tokatı uyandırmak için. Mala gelir, bağa gelir, bahçeye gelir, evlada gelir, cana gelir. Biraz incitse bile hakikat noktasında seni uyandırmaya matuftur. Bunlar güzeldir. Bir de kahr tokatı vardır. Cenab-ı Hak kahr tokatından müminleri muhafaza etsin.
Kahr tokatı da ikidir. Şimdi mesela bir adam dinsizdir, mütemerrittir, fasıktır, facirdir, mürtettir. Her türlü pisliği var. Alem İslam'a zarar da veriyor. Ami bir gözle baksan, ya Rabbi ya bunu kahret, bunun kafasını parçala, belini kır, paramparça et. Böyle bir beddua avamın şeyidir, bedduasıdır. Bak, kahr tokatı ikidir. Birincisi, kahr tokatı idraka inerse idrakı kilitler. Yani 5 yaşındaki bir çocuğun, 10 yaşındaki bir çocuğun anladığı, kavradığı şekilde de kavrayamaz. Muhakemesi, mantıkı, hadisata bakış keyfiyeti kilitlenir. Tartamaz, tanıyamaz, temyiz edemez, tefrik edemez. İdrak kilitlenmiş. 10 yaşındaki bir çocuğun ferasetine ulaşamaz. İdrak kör. Tartamıyor, tasnif edemiyor, değerlendiremiyor, bakamıyor. Ve o insan idrakı kör olduğu için kör adamın sokakta, dağda yürüdüğü gibi bir çukuru doldurduğu gibi bir çukura doldurur. Bir yere gider ve batar biter. Bu kar tokatının ikincisi ve en dehşetlisi ise hatamallahu ala kulubihim sırrıdır. Allah onun kalbini mühürler. Artık onda hidayete medar vasıf ve sıfatlar kaybolup gider. Tamamen. Şimdi mesela bir elmanın yerken açtın, içinden biraz kurt çıktı. Meyve kurduğunu atar, meyveyi yiyebilir misin? Yersin. Daha organiktir, daha istifade edersin değil mi efendim? Ha. Ama bir elmayı düşün, sipsiyah olmuş. Patlamaya hazır bir bomba gibi böyle parmağını vuruyorsun, elma açılıyor. Elmanın içinde bakın toplu iğnenin başı kadar beyaz yok. Hepsi sipsiyah. Tam tefessü. Bu da hatamallahu ala kulubihim. Allah onun kalbini mühürler. Artık hidayetten nasibini tamamen keser. Onun için hakikat noktasında bu ölçüyü dikkate almak lazım. Yani ben hangi efalimle kadere fetva verdirdim?
Burada benim nefsimin nasıl bir ihaneti var? Nasıl bir gafletim var? Hangi hareketim beni bu noktaya taşıdı diye Müslümanın ciddi bir manada kendini kollaması, kendini ciddi bir manada murakabe etmesi esastır. Bu murakabe olursa o zaman o mümin gittikçe arınır, istikamette ciddileşir ve dergâh-ı ilahinin kapısını istiğfarla, ilticayla, nedametle, gözyaşıyla çalar. Onun istiğfar ve ilticası onun istikametine hidayet manasında kemala gidecek yolda ona rusuhiyet sağlayabilir.
Baştan okuyalım.
Oku ya.
Merayı tecavüz eden koyun sürüsünü çevirtmek için çobanın attığı taşlara musab olan bir koyun, lisan-ı haliyle biz çobanın emri altındayız. O bizden daha ziyade faydamızı düşünür. Madem onun rızası yoktur, dönelim diye kendisi döner, sürü de döner. Ey nefis, sen o koyundan fazla asi ve dal değilsin. Kaderden sana atılan bir musibet taşına maruz kaldığın zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun söyle ve merci hakikiye dön. İmana gel, mükedder olma. O seni senden daha ziyade düşünür. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.